Şunu bilin. Zulme boyun eğmeyeceğiz. Zulme karşı direneceğiz.
Türkiye İşçi Partisi'nden Hatay Milletvekili seçilen ancak Anayasa Mahkemesi kararlarına rağmen cezaevinde tutulan Gezi davası hükümlüsü Can Atalay, Bolu Kartalkaya'da yaşanan yangın faciasına dair açıklama yaptı.
Bu insanlar adalet arıyorlar. Eğer bir ülkede
Meydana gelen facia için sosyal cinayet diyen Atalay, en önemlisi insan hayatını tamamen gelir kapısı ya da maliyet kalemi olarak gören zihniyetin sonuçlarıdır ifadesini kullandı.
Bolu Kartalkaya'da yaşanan felaket tıpkı Soma'da, Ermenek'te, Aladağ'da, Çorlu'da, Hendek'te, Pamukova'da, Amasra'da ve İliç'te yaşadığımız gibi bir sosyal cinayettir. Daha önceki katliamlarda da söylediğimiz bir söz vardı. Bu son olsun, unutursak kalbimiz kurusun. Maalesef ne onlar son oldu ne de unutanların kalbi kurudu. Ama biz yine de bu bozuk düzenle, bu sosyal cinayet düzeniyle mücadele etmeye devam edeceğiz.